Merhaba değerli arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan açıklamalarda bulundu. Şimdi sözleşmeli öğretmen statüsünde olan arkadaşlarımız vardı. Kadroya ne zaman geçeceklerini soruyorlardı. Bu seçim yılında sözleşmeli öğretmenleri kadroya geçirecekler mi diye merak ediyorlardı. Bununla ilgili açıklamada bulundu. üç yıl sözleşmeli çalışma şartı aranacak denildi. Halihazırda üç yılı dolmuş olanlar, yani üç yıl çalışma şartını doldurmuş olan sözleşmeli öğretmenlerin kadroya geçebileceğini söyledi. Zaten bu şekildeydi. üç artı birdi. üçüncü yılda sözleşmeye geçiyordu arkadaşlarımız ve mazeret tayinlerine, eş durumu tayinlerine başvurabiliyorlardı. Şu anda başvuramayacaklar. üç yıl şartı hala da devam ediyor. Yani sözleşmeli öğretmenlik devam ediyor anlamına geliyor arkadaşlar. Yani yeni atamalar yapıldığında arkadaşlarımız sözleşmeli öğretmen olarak görevlerine başlayacaklar. Bu şekilde arkadaşlar, umarım yeni ve güzel gelişmeler olur. Çünkü mesela birçok kişinin yorumu vardı. Sözleşmeli öğretmenler ailesiz kaldı. beş yaşında çocuğum var. dört sene babasından ayrı büyüyecek denilmiş. Bu şekilde umarım güzel ve yeni gelişmelerle yine karşınızda oluruz. Görüşmek üzere.